Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutup kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün benim kendi aracımın fren disklerini değiştiriyoruz. Diskleri görüyor musunuz ne hale gelmiş? Baya baya pot yapmış diskler ve incelmiş arkadaşlar. Ortalama yedi yıldır üzerinde bu diskler. Fren balatasıyla birlikte değişecek. Gerçi balata yarıya yaklaşmış. Ben balatalar daha çok bitmiştir sanıyordum. Diski görüyorsunuz zaten hem aşırı paslanmış hem de neredeyse e, çizde çizde bir hale gelmiş. Baya kötü olmuş ha. Arabayı sallıyor arkadaşlar. Disk değişimi çok önemli. Şu an B N K Otoservisteyiz. Böyle arabayı da kaldırdık. Motor yağı da bu arada değişiyor. Burası birazcık daha oraya göre iyi gözüküyor ama çok da iyi değil. Tırtık yapmış disk, disk yüzeyleri. Şöyle göstereyim sizlere. Bu arada yeni diskleri de aldık. Yeni disklerimiz de Bosch marka. Onları da şöyle göstereyim. Punto için iki adet. Birazdan onları çıkartırız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi eski disk, yeni disk. Üzeri bunu haritaya dönmüş, bayağı da bir incelmiş. Şurada tırtıkları görebiliyor musunuz? Bu da sıfır kilometre disk, Bosch marka. Arabaya takacağız. İşte bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Abi fren balatası e, şu an ne durumda eski balatamız?
Fren balatası şu anda çok sertleşmiş. Sertleştiğinden dolayı da diski oymuş. Bu kalitesiz bir malzeme olduğu için diskleri, frenleri bozmuş.
Şu şekilde. Evet.
Evet. Her zaman için fren sisteminde ya T R V ya Bosch ya da General Motor'unkini kullanmalarını tercih ediyorum ben.
Evet, fren balatası. Evet, evet. Bosch biraz ses yapıyor ama o da güzel balatalar.
Evet. Güzel balata ama biraz ses yapıyor. Sıkıntısı da orada.
Evet. Ama T R V güzel gidiyor.
T R V çok güzel gidiyor. Yumuşak bir balata.
İşte o da her tarafta bulunamıyor her zaman.
O da her tarafta bulunmuyor. Bulunmadığından dolayı da biraz sıkıntı yaşıyoruz. Biz de sıkıntı yaşıyoruz T R V grubunda ama gene de buluyoruz yani. Burada olmazsa sağdan soldan buluyoruz, getirtiyoruz. Ondan sonra güzel bir şekilde montajını yapıyoruz.
İşte şu an bu, bu diski değişecek arkadaşlar.
Evet.
Öbürü değiştiği gibi.
Tabii öbür diskimizi değiştirdik güzel bir şekilde. Bu diske geldik ama bu disk de çok kötü olmuş. Oyulmuş yani. Bu da balatanın kalitesizliğinden meydana geliyor.
Diski be... Ya zaman aşımı da var tabii önünde ama bu da kemik gibi o hakikaten çok sert olmuş.
Tabii.
Hiç yumuşaklık kalmamış.
Kemik, kemik gibi olduğundan dolayı diski oyuyor. Fren de düzgün tutmuyor. Ne yapıyor? Badıra yapıyor. Adını sen gel, direksiyona vuruyor, petala vuruyor. Yani bayağı bir sıkıntılı yani.
Savur, arabayı savurur.
Tabii.
Sağ olasın usta.
Yani sürat esnasında ani bir frene basacak olsan arabanın her tarafını sallar yani. Allah korusun disk de kırılabilir. Yani kazaya da sebebiyet verebilir yani.
Evet. Diskini bile kırar.
Güzel bir şekilde montajımızı yapacağız şu anda.
Teşekkür ederim ustam. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Evet, gene buradan şeyimizi yapalım. Arkadaşlar bu fren değişti. Baltası beraber diski. Şu şekilde göstereyim yani sizlere. Evet arkadaşlar, şu an yeni sıfır diskimizi takıyoruz araca. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Ustam takıyor sağ olsun. Usta, arabada diskin tam önemini bize anlatabilir misin kısaca?
Şimdi fren sistemi, disk çok önemlidir bir araçta. Balataların eski kalitede yapılmadığından dolayı disklere oyuyor. Şu anki balatalarda zaten eski kalite olmadığından dolayı sürekli sıcak soğuk, sıcak soğuk olaraktan balatayı sertleştiriyor ve diskleri öldürüyor, oyuyor. Bunun için de frenler tam düzgün teşekkürlü tutmuyor.
Evet usta.
O yüzden yani tüm müşterilerimizi geldiğinde biz uyarıyoruz, bakıyoruz. Badıra varsa güzel bir şekilde söylüyoruz. Hem diskini değiştiriyoruz, hem de güzel bir şekilde fren balatalarını değiştiriyoruz.
Fren balatası mutlaka değişmesi gerekiyor disk değişimi.
Yani mutlaka değişmesi lazım yani. Yani yazlık bakım, kışlık bakım, altı ayda bir yani bunların bakılması lazım.
Ne alemde olduğu görülecek.
Tabii. Yani onun için güzel bir şekilde kaliteli malzemelerden buluyoruz, getirtiyoruz. Ondan sonra müşterimize sunuyoruz.
Evet.
Ondan sonra arızalarını gidermiş oluyoruz.
Evet evet şu an ayna, disk aynası hakikaten ayna gibi duruyor.
Tabii şu anki yani malzememiz çok kaliteli. Bosh marka, yani garantili bir marka. Bir sıkıntı olursa yani eğrilik olur, ne bileyim e, direksiyona vurma yapar, pedala vurma yapar. Bunları garantili bir şekilde geri değiştiriyoruz yani. Taktığımız malzemelerin arkasındayız yani. Sıkıntı yok bu konuda.
Teşekkür ederim ustam. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeni diski de takılıyor. Öbür tarafın diski takılacak. Eski disk tekrardan göstereyim size arkadaşlar. Eski disk de bu şekilde. Yani kutusunda altta bir disk daha var. Boşun kutusu da bu şekilde göstereyim sizlere. Bosh marka. İçerisinde garantisi, marantisi, cartı, curtu her şey var. Alttaki disk de bu şekilde. Yeni fren baltanı da aldık. Fren baltanını da M G A marka aldık. Şu an için T R V bulamadım. Onu da bildireyim sizlere. Fren baltalarımız da var. Yani şu diskin duruşuna baksanıza. Hakikaten güzel duruyor. Bir de gelelim buraya bakalım. Bildiğin paslanmış, yemiş, incelmiş bir alem olmuş. Ara sıra değiştirmekte ve kontrol etmekte fayda var. Can güven, can ve mal güvenliği için ihmal etmemek lazım. Evet arkadaşlar, şimdi anlatmak istediklerim bu kadar. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.